Hoş gelmişsen gelin.
Hoşa gelmemişim Durdu ana. Arkamdan dolanıp oğlumu elimden aldınız. Sen de bir anasın. Evlat acısı çekerken bana ettiğin reva mıdır?
Asıl sen aldın benim oğlumu. Manen öldürdün onu. Daha ilk gördüğün andan beridir zerre kadar sevmedin Cevdet'i. Hep hor gördün, tersledin. Her bakışında aşağıladın oğlumu. Sonra ne oldu? Aylaklığa mahkum olup sağa sola savuruldu.
Suçlu yine ben oldum yani, öyle mi? En büyük kötülüğü sen etmişsin ona. Olur olmaz nazlayıp kendi elinle bozmuşsun hamurunu. Bunların hiçbir önemi kalmadı. Ben buraya bunları konuşmaya gelmedim. Müsaade et, oğlumu göreyim.
Şu an için ne kadar az görürsen o kadar iyidir. Bırak göbek bağı düşsün hele.
Etme eyleme. Anasıyım ben onun.
Elbette anasısın. Bağrına basmak da, öpüp koklamak da hakkındır. Ama velakin evlat önce buranın bir havasına suyuna alışsın değil mi? Sonra istediğin zaman görürsün. İstiyorsan Hatice'yi de al gel. Burada beraber yaşarız. Heh. Ne de olsa hala bu hanenin gelini sayılırsın.
Ben ne derim, sen ne dersin? Çocuğumun dili tutulmuş vaziyette. Etme. Bırak hele bir iyileşsin. Sonra yine alırsın. Oğlum! Oğlum ben geldim. Oğlum anneciğim. Duy sesimi. Ben geldim anneciğim. Aç kapıyı.
Gelin. Gelin zorluk çıkarmayasan. Göreceğin zaman söyleyeceğim sana. Haydi. Haydi git buradan.
Cemal! Cemal! Anneciğim ben geldim. Cemal oğlum anneciğim ben geldim. Duy sesimi. Ya bırakın, bırakın, bırakın. Annesiyim ben onun. Göreceğim çocuğumu. Cemal!
Bu sürünün katli bize pahalıya mal oldu Çoban Ali. Lakin ziyanı yok. Telafi edeceğiz. Sen şimdi git, civar pazarları gez, en iyi cinsleri topla.
Epey damızlığa da ihtiyaç var ağam. Belli ki biraz pahalıya mal olacak.
Sen orasını düşünme. En makbullerinden seç. Kahya parasını halledecek.
Emrin olur ağam.